Değerli gençler, dört sene önce tanıştığımız günü hatırlıyorum. Üstünden dört sene ne kadar çabuk geçti. Sınava hazırlandık, elimizden geleni yaptık. Siz çok güzel çalıştınız. Biz o konuda sizden gerçekten memnunuz. Dualarımız sizinle. Elinizden gelenin en iyi yapacağınıza şüphemiz yok. Başarılar diliyorum.
Evet gençler, zaman çok hızlı geçiyor. Dört yıl birlikteydik. Artık yolun sonuna geldik. İnşallah pazar günü e, sizin için güzel olacak bir sınava gireceksiniz. Şimdiden sınavda başarılar. Allah yar ve yardımcınız olsun. Tabii ki en önemli sınav bir ömür boyu devam edecek. Asıl onda başarılı olmanız temennisiyle sağlıcakla kalın.
Evet arkadaşlar, e, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. E, Hepiniz elinizden geleni yaptınız. E, Hepinize çok güveniyorum. E, Unutmayın, elinizden geleni yapın. Zaten bir sınav, hayat bir sınav diyorduk. Bunu unutmayın. Başarılar dilerim, yolunuz açık olsun.
Hayal edebiliyorsanız gerçekleştirebilirsiniz demektir çocuklar. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Pazar günkü sınavda hepinize başarılar diliyorum. İnşallah hepiniz hedeflediğiniz yerlere gelirsiniz. Yüreklerinizden öpüyorum çocuklar.
Değerli gençler, bu videoyu ilk kez izliyorsanız demek ki sınava girmemişsinizdir. Onun için size küçük bir tarif vermek istiyorum. Bir tutam heyecan, sıfır panik, azami dikkat, gerisini Allah'a bırak, yolunuz aydınlık, hayatınız huzurlu olsun, başarılar diliyorum.
Sevgili ve kıymetli öğrenciler, geçen sene Ağustos ayında başlayan bu L G S maratonu inşallah bu pazar sona erecektir. Rabbim e, emeklerinizin karşılığını almayı nasip eylesin. E, gayret gösterdiniz, çalıştınız, emek verdiniz. İnşallah bunların karşılığını alacaksınız. E, bu konuda size zaten güveniyoruz ve inanıyoruz. Hocalarınızla birlikte güzel çalışmalar yürüttünüz. Asıl önemli olan çocuklar, sınavdan sonraki süreç. Mutlaka okula bekliyorum. Bilgisayar derslerimiz devam ediyor. Oyunlar devam edecek. Bahçede voleybolumuz devam edecek. Erkeklerle inşallah futbol oynarız. Ee, sınavdan sonra da mutlaka sizleri okula bekliyorum. Allah'a emanet olun. Gülü gülü.
Evet gençler, çok yorucu bir dönemi geride bıraktınız. Bazen çok sıkıldınız, bazen çok bunaldınız. Ama şimdi e, emeklerinizin karşılığını alma vakti. Sonuç her ne olursa olsun sizden daha önemli değil. Hepinize başarılar diliyorum. E, yolunuz açık olsun, her şey gönlünüzce olsun.
Gençler merhaba. Bir anne olarak ve sizin öğretmeniniz olarak sizinle gurur duyduğumu söylemek istiyorum. Hayatta her şey olabilir. Bu bir sınav. Ne ilk ne de son yaşayacağımız bir sınav olacaktır. Bunu da söylemek istiyorum. Bak parantez gireyim. Dün çekimi gerçekleştirmiş olsaydık üzerinde Beşiktaş forması vardı. Beşiktaş son gün aldı kupayı eline. Siz de ümidinizi kaybetmeyin. Son gün her şey değişebilir. Sevgiyle kalın. Başarılar diliyorum.
Sevgili kardeşlerim, dünya hayatının bir sınav olduğu şu yaşamda girmiş olduğunuz sınavların hakkınızda en hayırlı sonuçlarla sonuçlanmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Rabbim pazar günü girecek olmuş olduğunuz sınavda başarılar ihsan etsin. Gönlünüzden geçenleri hakkınızda hayırlı, hakkınızda hayırlı olanlar da gönlünüze razı etsin inşallah. Allah'a emanet olun, başarılar.
Canım öğrencilerim, L G S'de başarılar diliyorum. Rabbim hayallerinizden daha fazla başarılar nasip etsin inşallah.
Gençler, bir yıl boyunca çok fazla emek verdiniz. Şimdi emeklerinizin karşılığını alma vakti. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Başarılar dilerim.
Evet gençler, e, söylenecek çok fazla bir şey kalmadı. Şu saatten sonra yapılacak olan şey belli. E, elimizden geleni yaptıktan sonra gerisini Allah'a bırakmak, tevekkül etmekti biliyorsunuz. E, o yüzden Allah inşallah emeklerinizin karşılığını versin. Şu saatten sonra bizim yapabileceğimiz bir şey kalmadı, sizin de aynı şekilde. E, Rabbim utandırmasın, hepinize çok güveniyoruz. E, başarılarınız daim olsun inşallah. Allah'a emanet olun.
Sevgili öğrenciler, bir senenin daha sonuna geldik. Şartlar zordu ama yılmadınız, gece gündüz demediniz, çalıştınız. Sizlere güveniyoruz. Pazar günkü gireceğiniz sınavda da emeklerinizin karşılığını alacağınızı düşünüyorum. Tüm öğrencilerimize bu sınavda başarılar diliyorum.
Değerli arkadaşlar, bir maratonun daha sonuna geldik. Ağustos ayında başladığımız maraton inşallah pazar günü bitiyor. E, çok güzel bir e, çalışma gösterdiniz, emek verdiniz. İnşallah pazar günü bu emeklerimizin karşılığını hep birlikte alacağız. Unutmayın, her son, her bitiş bir başlangıçtır. Daha güzel başlangıçlarda buluşmak üzere. Hepinize pazar günkü sınavda başarılar diliyorum.
Geleceğimizin teminatı sevgili öğrenciler. Hafta sonu yapılacak olan sınavda hepinize başarılar diliyorum. Bir yıl boyunca çok yoruldunuz, emek verdiniz. Emeklerinizin karşılığını alacağınızı ümit ediyorum. Başarılar diliyorum.